Super Lady şarkısını söyleyeceğim. Sesimin az da olsa güzel olduğunu düşünüyorum. O yüzden söyleyeceğim. Şu an en başa alıyorum. Bayağıdır ben bu şarkıyı söylüyorum. Bazı rap yerleri var. Bazı bok gibi, bok gibi demeyeyim de. Yani benim bok gibi söylediğim yerler var. Yani söyleyemediğim yerler var. Ama oralarda biraz daha çalışıp yeni bir video yollamayı düşünüyorum. Belki sesim güzeldir. Evet, bu, bu, bu video ya birkaç beğeni falan alırsa, beş tane beğeni alırsa, en, en fazla beş tane alacak zaten. beş tane beğeni alırsa, bir beş görüntülenme alırsa e, şey söyleyeceğim. Bir tane İngilizce şarkı vardı. Onu da bayağıdır söylüyorum. Hani çalışıyorum. Onu bayağıdır yani. Bundan daha fazla çalıştım. Onu söyleyeceğim. Bu Super Lady'yi bayağı hani dinlerken falan bir söylüyordum falan. Ama çok yani çalışmadım buna. Ee, bir tane İngilizce şarkı var. Ona çalıştım bayağıdır. Çalışıyorum da zaten. O şarkıyı söylemeyi planlıyorum. Sürpriz olsun. İzlenirse, beş görüntülenme alırsa. <laughs> Kötü söylediğim yerler için özür dilerim ama bunu daha çok çalışıp yeniden söyleyeceğim. I am a top super lady. Oh, I'm a lost shadows. I'm a super pop. I am a top super lady. Oh, I am a narcotic. Monkey for love. Boy, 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 when you become a star with the love, love, love. When you break love down, when boy, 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 when you break love. Burası bok gibi söylüyorum, o yüzden buraya geçin. Ready to shoot. Dur ya da ben Money'i söyleyeyim. Super Lady'yi başka bir sefer söyleyeyim arkadaşlar. Şimdi başladım ama başka bir zaman söyleyeyim. Money daha iyi oluyor. Money'i söyleyeyim. Super Lady'ye adını yanlış söylüyorum muhtemelen. Ee, biraz daha çalışırım. Money'de de rap yerleri var ama Money'i çok çoktan beri dinliyorum hani. O yüzden bence bir güzel söylerim diye düşünüyorum. Kaç dakika olmuş? iki dakika. It's the end of the look in the weekend. I'm I'm in the weekend. I'm to myself. I'm doing it for myself. I'm the boat don't don't know. Ya normalde çok iyi söylüyorum ben bunu. Çektim ben de making the count on my hands. That's the shit that's never get you both so you much to do the monitors. I to do the holograph. I just this is sign for I'm all in my holograph. Dollar bills, dollar bills that you find it for me, I don't wanna feels. Dollar Bills, dollar bills, need for falling for me, love the way it feels. I can make the drops, the money, chopping on the money, drop the money, I'm the supposed to yummy, yeah. Chugga, chugga, wanna butter, Lisa like. Dollars, dollars, chopping on my ass tonight. Everybody silent, listen to mama to talk. These are making. When is the me, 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 give me the ho, give me the what the ho. Check the money, make it never count numbers. That's just in the snow, get your balls so you much to do the money I just did a honeygraph. I just the sign for I'ma leave my autograph. Dollar bills, dollar bills, not the falling for me, the way it feels. Dollar bills, dollar bills, need for falling for me, the way it feels. I can hear the drops, the money, chopping on my money, drop the money, I'm the supposed to yummy, yeah. Mm, okay, wanna butter Lisa like dollar, dollars, chopping on my ass tonight. Money, chopping on my money, drops the money, I'm the supposed to yummy, yeah. The money, I'm the, the money, drop the money, I'm the supposed to yummy, yeah. Give me juice, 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 give me juice. Give me dun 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 dun. You? Dun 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 dun. You? Ee, şarkı <laughs> bence biraz da olsa güzel söyledim. Bence biraz güzel söyledim ya. Küçük de olsa güzel söyledim. Söyleyemedim ya da yanlış söyledim ya da İngilizce kıtlığım yüzünden kötü söylediğim bence yerler var. Ama bu videoyu e, özgüvenimi üst tavana çıkarıp <laughs> yollayacağım. <laughs> Yorumlar inşallah açık olur. <laughs> Bu arada bazı insanlar nasıl bileyim. Şu en son attığım dört videoda bir, bir tane video kötü kötü yorumlar atmışlar. Hiç kafayı bozmuyorum kardeşim. Yazın istersiniz. Bana ne? <laughs> Biraz şey oldu, pick me söyleşi gibi oldu ama olsun. Burada beni yorumlara sürekli olarak sürekli yaparak yorum yazan arkadaşları bir videoda toplayıp paylaşacağım.
Ee, şey var bir tane kedicikli profili olan bir tane şey var. Yorum atan kız var. Abonem sanırım o da. O onun şey o haberi sürekli olarak atıyor mesela. Onu da o YouTube videoma koyacağım. Bir tane de e, beyaz şapkalı bir tane profili olan vardı. O da hep videolarıma yorum atıyor. Bir kişi daha vardı ama onu unuttum. Onu da koyacağım. Onlara özel güzel bir video yapmayı düşünüyorum. Böyle gösterdiğim onlara. Yorumlarını okuduğum bir video yapacağım. Güzel yorumları okudum. Bir de kötü yorumları okuduğum bir, bir video olacak. Yani mukbang gibi bir şey olacak. Bir şeyler falan yiyeceğim. İnşallah o bir videomda izlenir. Öptüm, bye.